Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde yedinci sınıf matematik yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Hangi konuları işleyeceğiz? Önce bir onlara bakalım. Bir çokluğun yüzdesini bulacağız önce. Daha sonra yüzdesi verilen çokluğun tamamını bulacağız. Bir çokluğun başka bir çokluğun yüzdesi olarak bulacağız ve yüzde artırma azaltma problemlerine hep birlikte bakacağız. Bizim için anahtar kavramlar neler? Yüzde, orantı, kar, zarar, indirim, zam olarak karşımıza çıkacak sorularda arkadaşlar. Şimdi hemen ilk örneklerle başlayalım. Bir çokluğun yüzdesini bulma. Diyor ki bize önce şöyle şu kenara size şöyle bir alıştırma yapalım arkadaşlar. iki bölü beşi, ondan sonra üç bölü yirmiyi, ondan sonra dört bölü yirmi beşi yüzde olarak nasıl ifade ederiz? Paydaları yüz yapacak sayıyla çarpıyoruz. Bunu kaçla çarpmamız gerekiyor? yirmi ile çarpmamız gerekiyor. yirmi ile ikiyi çarptığımız zaman kırk bölü yüz. Bunu kaçla çarpmamız gerekiyor arkadaşlar? Bunu da beş ile çarpmamız gerekiyor. Çarptığımız zaman on beş bölü yüz. Hep yüzdelik dilime çeviriyoruz. Bunu kaçla çarpmamız gerekiyor arkadaşlar? dört ile çarpmamız gerekiyor. on altı bölü yüz. Böyle bir en sade şekli verilmiş olan ifadenin yüzdesini sorduğu zaman ne yapıyoruz? Hemen paydayı yüze çevirecek sayıyla çarpıyoruz arkadaşlar. Hemen ilk örneğimize bakalım. Diyor ki üç yüzün yüzde altmışı kaçtır? Hemen birinci sayımızı yazıyoruz. üç yüz. İkinci sayımız ne? Bunu nasıl olarak yazıyoruz? altmış bölü yüz olarak yazıyoruz. altmış bölü yüz ile çarpıyoruz. Cevabımız ne arkadaşlar? Şuradan sıfırları yok ettiğimiz zaman yüz seksen. Hemen bir sonraki örneğimize bakalım. yüzün yüzde yirmi beşi kaçtır diyor. Hemen birinci sayımızı yazıyoruz. yüz. Bu sayımızı nasıl yazıyoruz arkadaşlar? yirmi beş bölü yüz. yirmi beş bölü yüz ile çarpıyoruz. Sıfırları yok ediyorum. Cevabımız ne? yirmi beş. Hemen şu sorumuza yine dönelim. yüz elli sayısının yüzde otuzu kaçtır diyor. Hemen ilk sayımızı yazıyoruz. Bunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? otuz bölü yüz olarak yazıyoruz. Çarpıyoruz otuz bölü yüz ile. Birinci sayıyla ikinci sayıyı ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Bir de şuradan şöyle gitti. Ne etti? kırk beş etti.
Şimdi burada da bize ne yazmış, vermiş arkadaşlar? yüzde otuzu yüz yirmi olan sayı. Fark ettiniz mi? Bir önceki örneklerin tam tersini bize söylüyor. Şimdi biz bunu nasıl yazıyoruz? otuz bölü yüz. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci sayıyla ikinci sayıyı çarpıp değerini buluyorduk. Şimdi burada da ne yapacağız? Bu sayıyı tam tersine çevireceğiz. Sayıyı yazıyorum. otuz bölü yüzü tam ters tepe taklak attırıyorum. yüz bölü otuz olarak yazıyorum. Ne yapıyor bu? Bir buradan sıfır atıyorum. Bir buradan sıfır atıyorum. Şurayı da dört yapıyorum. Cevabımız ne çıkıyor arkadaşlar? kırk. Bu birinci yol. Bir de ikinci yolumuz var. Şöyle şuraya birinci yol yazayım. Bir de ikinci yolumuz var arkadaşlar. İkinci yolda da ne yapıyoruz? Bunu orantı kurarak yapıyoruz. yüzde otuzu yüz yirmi ise diyoruz. Bunun yüzde yüzü kaçtır diyoruz. Hemen doğru orantımızı kuruyoruz arkadaşlar. otuz çarpı x eşittir yüz çarpı yüz yirmi. Bunu şuradan sıfırını yok ettim. Bunu da dört ile çarptım. Cevabımız ne gelmiş oluyor arkadaşlar? Yine kırk gelmiş oluyor. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Yine aynı şekilde şuna benzer bir soru. yüzde on beşi üç yüz olan sayı kaçtır? Hemen ne yapıyoruz? üç yüz sayısını yazıyoruz. Bunu ne yapıyoruz? on beş bölü yüzdü bu. Te-, tepe taklak attırıyoruz. yüz bölü on beş yazıyoruz. on beş ile otuzu sadeleştirdim. iki. Burada ne kaldı arkadaşlar? iki bin kaldı. Bir de şöyle yapalım. yüzde on beşi üç yüz ise diyoruz. Orantı kuruyoruz. yüzde yüzü kaçtır diyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz arkadaşlar. on beş çarpı x eşittir yüz çarpı üç yüz. Gördünüz mü? Aynı şuradaki ifadeye döndü. Hemen şunu şununla sadeleştiriyorum. Ne burası? iki. X'imiz buradan ne geldi tekrardan? iki bin geldi. Hemen bir sonraki sayfamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu soruda sıfırı görmediğim için gözümden kaçmış. Hemen burayı düzeltelim. Ee, tekrar çözelim. Şöyle nereye çözeyim? Şuraya çözeyim arkadaşlar. Diyor ki yüzde otuzu yüz yirmi olan sayı diyor. Şimdi ne yapıyoruz biz? Önce sayımızı yazıyoruz. Daha sonra ilk yolu söylüyorum arkadaşlar.
otuz bölü yüz yerine tam tepe taklak attırıyoruz. Hani önce yüzdesini verip olan sayıyı soruyorsa te-, tepe taklak attırıyoruz. Önce sayısını verip onun yüzdesini istiyorsa direkt çarpıyoruz. Bunu bir öğrenelim arkadaşlar. Hemen yüz bölü otuz. Sizler de sınavda çok dikkat edin. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Gözlerinizi dört açın arkadaşlar. Özellikle L G S'ye girecek olan arkadaşlara sesleniyorum. Benim gibi aldanmayın. Oruç başa vurdu demek ki. <laughs> O yüzden şuradaki sıfırı görmemişim. Hemen yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki bir sıfırı gönderdim. Şunu da şununla böldüm. Burası dört. kırk. on da burada. Cevabımız neymiş? dört yüzmüş. Bu birinci yol. Peki ikinci yolumuz ne arkadaşlar? Hemen yazıyoruz. Yüzde otuzu yüz yirmi ise diyoruz. Bunun yüzde yüzü acaba kaçtır diyoruz. Hemen doğru orantımızı kuruyoruz arkadaşlar. Ne yazıyoruz? otuz çarpı x eşittir yüz çarpı yüz yirmi. Bir sıfırı attık. üç ile de on ikiyi sadeleştirdik. dört. X eşittir. Buradan cevabımız nedir? dört yüzdür arkadaşlar. Hemen geçelim. Şimdi bize bir tane grafik vermiş. Bilye miktarı ve bilyelerin rengi. Diyor ki Can'ın bilyelerinin dağılımı, farklı bir kalem alayım. Şekildeki grafikte verilmiştir diyor. Can lacivert bilyelerinin bir kısmını sarıya boyadığında, lacivert bilyelerinin bir kısmını sarıya boyadığında diyor, kırmızı ve sarı bilyelerinin sayısı diyor eşit oluyor diyor. Buna göre diyor lacivert bilye sayısı diyor ilk duruma göre yüzde kaç azalmıştır diyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi sarı ve kırmızının eşit olması için maviden ne kadar bir sayı gelmesi gerekiyor arkadaşlar? beş tane bilye gelmesi gerekiyor ki sarı bilye de kırk olsun, kırmızı bilye ile eşit olsun. O zaman biz buraya eksi beş, buraya artı beş diyoruz değil mi? Hemen çok basit. Diyoruz ki yirmi beş bilyeden diyoruz. beş bilye azaldıysa diyoruz. yüz bilyeden kaç bilye azalmıştır diyoruz. Hemen cevabımızı buluyoruz. X çarpı yirmi beş eşittir yüz çarpı beş. Hemen yazıyorum. Kaç kere? dört kere. X eşittir buradan nedir? Cevabımız yirmidir. Yani yüzde yirmi ne yapmıştır arkadaşlar? Azalmıştır.
Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet. Merve Bakkal, bakkaldaki çikolatalarının yüzde yirmi beşini yemiş. Son durumda Merve Bakkal'da yedi yüz elli çikolata kaldığına göre demiş. Başlangıçta kaç tane çikolatası var bu Merve Bakkal'ın demiş.
Ay fakırın parası.
<laughs> Evet, dış ses konuştu. <laughs> Şimdi Merve Bakkal yazalım. <laughs> Şimdi toplamda yüzde yirmi beşini yemiş ya. Biz Merve Bakkal'a diyelim ki yüz x, yani toplamda yüzde yüz şeyi var diyelim. Çikolatası var diyelim. yüz x'in yüzde yirmi beşini yemiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? yüzde yirmi beşini önce bir buluyoruz. yirmi beş x'ini yemiş. Tamamına kadardı arkadaşlar? yüz x'ti. yüz x'ten yirmi beş x'i çıkardığımız zaman geriye ne kalıyor arkadaşlar? yetmiş beş x çikolatası kalıyor. Zaten bize geriye kalan çikolatasını da vermiş mi? Vermiş. O zaman yetmiş beş x'imiz bizim ne oluyor? yedi yüz elli oluyor arkadaşlar. Bunları sadeleştirdiğimiz zaman x eşittir on oluyor. Yani bize x'i bulduk mu? Bulduk. Ne diyor? Başlangıçta kaç tane çikolatası var? Başlangıçta biz kaç tane çikolatası olsun varsaydık arkadaşlar? yüz x olsun varsaydık. yüz x. X'i biz zaten bulduk on olarak. Çarpıyoruz. yüz çarpı on eşittir. Yani Merve Bakkal'da başlangıçta bin tane çikolata varmış arkadaşlar. Ne kadar da çok çikolatası varmış ya. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. on sayısı elli sayısının yüzde kaçıdır diyor. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk sayıyı ikinci sayıya bölüyoruz ve yüzdesini buluyoruz arkadaşlar. İlk sayımız nedir? on. Bölü ikinci sayımız nedir? elli. Yüzde kaçtır? Buraya x diyelim. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyoruz. elli çarpı x eşittir yüz çarpı on. Sıfırı yok ettik mi? Ettik. Şunu da şununla yok ettik mi? Ettik. O zaman cevabımız nedir? yirmidir. Yani yüzde yirmidir. Şöyle orantı kurarak da yapabiliriz arkadaşlar. Bakın. ellide onsa yüzde kaçtır? Direkt buradan orantı da kurabiliriz arkadaşlar. Bu birinci yol. Bu da ikinci yol.
Ne yapıyoruz? elli çarpı x eşittir yüz çarpı on. Hemen yine şuradaki ifademizi bulduk mu arkadaşlar? Bulduk. Cevabımız nedir? yirmidir. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Yine aynı. Merve'nin yirmi sekiz T L'si vardır. Zeynep'in de yetmiş T L'si vardır. Merve'nin parası Zeynep'in parasının yüzde kaçıdır? Bakın. Hemen ne yapıyoruz? Merve'nin parasını Zeynep'in parasına bölüyoruz. Birinci yol. yirmi sekiz bölü yetmiş eşittir yüzde kaçtır diyoruz. Şık şık böldük.
Uyarmak zorundayım. Yukarı çıkart biraz kağıdını.
Yo, görünüyor.
Heh, tamam.
Evet, şimdi yetmiş çarpı x eşittir yüz çarpı yirmi sekiz arkadaşlar. Hemen şuradan sıfırı götürelim. Şöyle şöyle dört kere diyelim. X'imizi ne bulduk? kırk. Sıfırları yutmayalım arkadaşlar. Peki ikinci yol olarak nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar yetmişte yirmi sekiz ise yüzde kaçtır diyoruz. Yine aynı sonucu şuradaki ifadeyi veriyor bize. yetmiş çarpı x eşittir yüz çarpı yirmi sekiz. Hemen yine x'imizi ne buluyoruz? kırk buluyoruz. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim. Şöyle bakayım ekranıma hemen. üç yüz sayısının yüzde otuz fazlası kaçtır? Bakın burada dikkat ediyor. üç yüz sayısının yüzde otuzunu sormuyor. yüzde otuz fazlasını soruyor arkadaşlar. Hemen önce üç yüzün yüzde otuzunu bir bulalım. Ne ediyor? Ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Tersini verdiğinde ne yapıyorduk arkadaşlar? üç yüz bölü yüzün tepe taklak attırıp öyle çarpıyorduk. Hemen şöyle sorumuzu çözelim. Cevabımız ne çıktı? doksan. Ama doksan olarak bırakıyor muyuz arkadaşlar? Tabii ki de hayır. Çünkü ne diyor? yüzde otuz fazlası kaçtır? Başlangıçta neydi? üç yüzdü. Artı doksanı da ekliyoruz. Yani üç yüz doksan ediyor arkadaşlar cevabımız. Şimdi bakın bir de yüz sayısının yüzde yirmi beş eksiğini soruyor bize. Hemen önce yüz sayısının yüzde yirmi beşini bulalım arkadaşlar. Çarpıyoruz. yirmi beş olarak bulduk. Ama eksi dediği için başlangıçta neydi bizim sayımız? yüz. Eksi yirmi beş. Cevabımız ne? yetmiş beş. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi güzel bir soru yine burada var. İki tane power bank'imiz var arkadaşlar. Bunlar hangi saatler arasında? Şu an tam görükmüyor ama ben size yazacağım. Bu on yedi kırk üç sıfır sekiz. Bu da on yedi kırk dokuz otuz iki arkadaşlar. Yüzdeleri verilmiş. Yüzdeleri bir, bu yüzde altmış, bu da yüzde kırk sekiz arkadaşlar. Diyor ki buna göre tamamen boş olan bir taşınabilir batarya diyor toplam kaç saniye sonra diyor şarj olur diyor. Önce biz hangi dakikalar arasında ne kadar şarj olmuş önce onu bulacağız arkadaşlar. Şimdi bu ikisi arasındaki dakika farkı ne kadar? Hemen bundan bunu çıkartıyoruz. altı dakika yirmi dört saniye çıkıyor arkadaşlar. Bize saniye cinsinden sorduğu için buradaki dakikayı saniyeye çevireceğiz. Hemen altmış ile çarpıyoruz. Artı yirmi dört saniye de buradan var arkadaşlar. üç yüz altmış artı yirmi dört üç yüz seksen dört saniye ediyor. Şimdi biz bu üç yüz seksen dört saniyede ne kadar yüzdesi artmış arkadaşlar? yüzde kırk sekizden yüzde altmışa çıkmış. Yani yüzde on ikilik bir artış meydana gelmiş. yüzde on iki arttıysa diyor, bunun yüzde yüzünü kaç saniyede doldurur diye hemen şöyle bir denklem kuruyoruz arkadaşlar. on iki x eşittir yüz çarpı üç yüz seksen dört. Buradan on ikiye böldüğümüz zaman otuz iki ediyor. üç bin iki yüz saniye olarak buluyoruz. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Ben şöyle güzel bir soru arkadaşlar. Böyle olaylar sürekli karşımıza çıkıyor. Şimdi size anlatacağım soruda. Ahmet Bey evine sekiz bin T L değerindeki televizyonu almak istemektedir. Almak istediği televizyonun iki farklı fiyatı yukarıda verilmiştir diyor. Peşin fiyatına yüzde yirmi indirim, taksitli fiyatına yüzde beş indirim diyor arkadaşlar. Buna göre diyor televizyonun peşin fiyatı ile taksitli fiyatı arasındaki fiyat farkı televizyonun fiyatının yüzde kaçıdır diyor. Şimdi hemen yazıyoruz. İlk önce sekiz bin T L önce peşin fiyatındaki şeyine bakalım. sekiz bin çarpı yirmi bölü yüz indirim yapıyormuş ya arkadaşlar. Ne etti burası? bin altı yüz etti. sekiz bin eksi bin altı yüz eşittir altı bin dört yüz. Şimdi bir de taksitli fiyatına bakalım.
sekiz bin çarpı beş bölü yüz. sekiz kere beş kırk. dört yüz T L indirim yapmış. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? sekiz bin eksi dört yüz eşittir yedi bin altı yüz ediyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar peşin fiyatıyla taksitli fiyatı arasındaki farkı soruyor. O zaman yedi bin altı yüzden altı bin dört yüzü çıkartıyoruz. bin iki yüz lira toplamda şey yapmış arkadaşlar. Şimdi bunu diyor ki fiyatının yüzde kaçıdır? sekiz bin T L'de bin iki yüz T L indirim yaptıysa yüzde kaç diye hemen orantımızı kuruyoruz arkadaşlar. sekiz bin çarpı x eşittir yüz çarpı bin iki yüz. Bir tane daha gönderdik. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm altı. Tekrar ikiye böldüm. Bunu da ikiye böldüm üç. Burası iki. Bununla da bunu böldüm. Burası beş. Toplamda ne? yüzde on beş. yüzde on beşine eşitmiş. Son sorumuza geçelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Bir tane tişörtümüz var. Bu tişörtün fiyatı da dört yüz T L'ymiş. Satış fiyatı dört yüz T L olan tişört yüzde elli zam yapmışlar önce bir. Daha sonra da yüzde kırk indirim yapılıyor. Son durumda bizim tişörtümüzün fiyatı nedir diye soruyor arkadaşlar. Hemen dört yüzün önce yüzde elli zam yapmış. Ne kadar zam yapmış ona bakalım. Ne yapıyor arkadaşlar? iki yüz. Düşünün, önce iki yüz lira zam yapıyor. Fiyatı ne oluyor tişörtün? Artı iki yüzden altı yüz T L oluyor. Sonra bu altı yüz T L üzerinden de arkadaşlar yüzde kırk indirim yapıyor. Hemen yüzde kırk indirimimizi de yapalım. Sıfırları yok ettim. altı kere dört yirmi dört. iki yüz kırk. Yani diyor ki altı yüz T L'den iki yüz kırk T L'yi çıkart diyor bize arkadaşlar. Çıkartıyoruz. üç yüz altmış çıkıyor. Yani toplamda ne kadar indirim yapmış oldu bu vatandaş biliyor musunuz arkadaşlar? kırk T L indirim yapmış. Normal fiyatı dört yüz iken üç yüz altmış T L'ye indir. Yani çok büyük bir indirim yapmış gibi piyasaya sürüyorlar böyle. O kadar çok insanlar var ki artık alıştık böyle şeylere. Neyse, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.